Hacemmi sen bunları nereye götürüyorsun?
Pilava. Düğün pilavını. Beş kişi, altı kişi, on kişi. Ne varsa al gel. Bizim dükkana saat ikide.
Pilavı seviyor musunuz mu?
Ayıp gidiyorum. Mükellef pilav. Alıp gelirken de diş kirası alacağız. Tamam mı?
İki mi şimdi?
Saat iki, iki buçukta gelin bizim dükkana.
Tamam. Tamam.
Hadi çabuk gel ama.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam.
Kaç kişi varsa gel.
Tamam.
Orada araba gelecek, otobüs. Binip gideceğiz hepimiz.
Tamam.
Hadi selam aleyküm.
Bu kara olanlara sahip çıkıyorsun öyle amca.
Ya sahip çıkıp da işte Cenab-ı Hak rızasına muvaffak kılsın. Ne yapacağız başka? Benim çocuğum çoluğum yok. Arada böyle gençleri seviyorum. Olsun varsın. Garipler ya. Hadi Allah'a ısmarladık.